Burada kimse ölmeyecek pilot.
Adam tezgahı kurmuş hoca. Ya sen öleceksin ya ben.
Bekle.
Yürü oğlum. Pilot olayı senden daha iyi kavramış. Sevdiğin namlunun ucunda. Çek tetiği yoksa sen de sevdiğin de ölecek.
Kameraman ve Sevda'nın arkasındaki ceketli adam. Takacı, zannettiğin kadar akıllı değilsin.
Ne anlatıyorsun lan sen? Sevdiğin kız namlunun ucunda. Tetiği çek yoksa sen de sevdiğin de ölecek.
Düğün yeri tamam.
Takacı mekanda hazır.
Tamam.
Ne oluyor lan? Anlaşıldı. Demek ki kaybeden kesinleşti. Vedat ölecek.
Dur lan! Sakın! Sakın takacı!
Sana bekle dedim pilot. Daha bitmedi Takacı.
Ne yapacaksın Hüroğlu? Ha? Pilotu öldüreceksen hayır demem.
Acele etme. Şimdi kapın açılacak. Buraya kadar.
Ne oluyor lan? Nasıl girdin lan sen buraya?
Takacı dinlemelere takıldı. Hem Vedat'a hem düğüne hamle yapacak.
Yer tespiti yapabildiniz mi?
Henüz değil ama üzerinde çalışıyorum.
Eğer beklenenden farklı davranırsak her şeyi anlar, yer değiştirir. Son ana kadar her şey onun istediği gibi olacak.
Sen nasıl girdin buraya?
Sağ ol bacım. Sakın, sakın Vedat. Pilot, bir şey söyle. Bunu yapmayacaktı pilot. O adam bana lazımdı. Kardeşimle ilgili konuşturacaktım onu.
Ölüler konuşamaz hoca. Hadi bak düğününe geç kalıyorsun.
Vazgeçti belli.
Ee, bu işin olmayacağını demiştim.
Canım biraz bekleyelim bakalım. Aceleniz ne? Allah Allah.
Olmaz öyle şey. Gelecek olsaydı çoktan gelmişti.
İlhan.
Bak işte ailene değil de elin adamına bel bağlarsan böyle senin nikah masasında bırakır gider.
Anne lütfen.
Hadi kızım kalk gidiyoruz.
Hadi.
Abla hadi. Ben ona sonra soracağım bunun hesabını.
Ali Hocam geliyor.
Ben çıkacağım birazdan.
Nereye? Ya İstanbul'un bütün polisi bizi arıyor diyorum pilot. Dinlemiyor musun sen beni? Yoksa ben niye sokayım bizi bu tavuk kümesine Allah aşkına?
Ya merak etme oğlum. Ben onları göreceğim ama onlar beni görmeyecek. Rahat ol.
Ya risk almaya gerek var mı kardeşim?
Var oğlum var. Olmasa niye çıkayım? Acil bir işim var işte. Allah Allah.
Tuğçe?
Allah'ın belasına soracağım bunun hesabını. Sen anlamıyorsan o anlayacak. Allah aşkına çekil bırak bunu soracağım. Yeter lan yeter. Tuğçe diyorum lan. Yeter yaptıklarını öldüreceğim seni yeter. Bırak. Yeter.
Sen de dışarı. Benim onunla özel konuşacaklarım var.
Tuğçe kızım hadi gel. Gel.
Çık sen dışarı.
Bırak annemi bırak. Bırak. Sağ olsun. Kızıma dokunma.
Dışarı bırakıp sonra sana geleceğim.
Sağ olsun elleme ne olursun bırak. Aşkına bırak. Aşkına bırak. Aşkına bırak. Alper yapma lütfen. Alper yapma ne yapıyorsun? Alper bak sen sarhoşsun. Ben sen sarhoşsun. Alper yapma. Alper yapma. Alper kızıma dokunma lütfen. Aşkına bırak.
Sevda.
Efendim Ali. Yoksa yapmamı istediğin başka bir şey daha mı var?
Bak. Ben...
Sen ne Ali? Hayatıma bu kadar müdahale olmadan önce söylemen gereken bir şey yok mu sence de?
Sevda, ben sana çok değer veriyorum, bunu biliyorsun.
Ya yapma. Bu kadar mı?
Ya, seni o adamın yanında görmeye katlanamıyorum, anlasana.
Niye?
Ben...
Sen?
Çünkü ben Uygar'ın iyi niyetli olmadığını biliyorum, tamam mı?
Söyleme, tamam mı? Asla söyleme. Çünkü ben anlamıyorum, değil mi? Kaç bakalım nereye kadar kaçabiliyorsun? Kaç!
Kes.
Alper kızıma dokunma lütfen. Şerefsiz kaç kapıyı.
Çok beklettim mi?
Yapma. Yapma.
Ne oluyor lan? Vedat! Lan Vedat! Oğlum bu ses nereden geliyor lan?
Ya bize ne pilot? Bırak. Bizim başımızda yeterince bela var zaten.
Oğlum duymuyor musun? Kadın imdat çağırıyor Vedat.
Ya pilot. Ya memleketin bütün imdadına sen mi yetişeceksin be kardeşim?
Gel
Yapma. Dur. Bildiğin gibi değil. Bu kız zaten. Bu.
Senden hiçbir ana doğurmadı lan! İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Ha?
Pilot.
Ha.
Mevzu nedir?
Mevzu bitti Vedat.
Mevzu daha bitmedi. Geberteceğim seni.
Bunların sorunu ne biliyor musun Vedat? Tutukluk yapıyorlar. Halbuki eğer bir silahı çektiysen sıkacaksın. İyi misin? Hadi gel çıkalım buradan. Daha iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Yok, yok, yok bir şeyim yok.
Evde başka kim var?
Anne, annemin sevgilisiydi o adam. O leş kargasına aşık olduğu için yaşadı bütün bunları. Size ele verebilir.
Ben seni nereden tanıyorum ya?
Mahalleden. Ali'nin mahallesinden. Ben Sevda'nın arkadaşıyım. Ben de sizi tanıyorum. Ama böyle olduğunuzu bilmiyordum.
Nasıl yani? Böyle olduğunuzu derken?
Sizin için pisliğin teki, uyuşturucu kaçakçısı demişlerdi.
Yeterince yaklaşmazsan hiçbir şeyin gerçek yüzünü göremezsin. Neyse, sen git annenle ilgilen ama dışarı çıkmasın. Ben de cesetle ilgileneceğim.
Anne. Annem, annem. Tuğçe, Tuğçe yavrum. Tuğçe, sana bir şey yapmadım değil mi yavrum?
Pilot.
Ha.
Ya bütün İstanbul polisi peşimizde. Sen tutup burada adam vuruyorsun kardeşim. Yapılacak şey mi bu?
Vedat. Senin adamlığına ne oldu lan? Hı? Bu evlatları uçkur belasına masum insanları ihfal edecek. Biz de seyredeceğiz öyle mi? Hı? Yok öyle bir dünya. Ben gidiyorum. Sen de cesetle ilgilen hadi.
Tamam.
Ne olup bitiyor burada Kurt Bey?
Ali, burası öyle baskın yapar gibi gireceğim bir makam değil. Nedir bu halin?
Protokol zamanı değil Kurt Bey. Bugün burada kıyamet kopacak. Biraz önce bu binaya giren adamı bana vereceksin.
Hangi adam? Doğru düzgün anlat da sana yardımcı olayım.
Biraz önce bu binaya giren elemanın benim arabamdan kardeşimin cüzdanını çaldı. Adamların bana operasyon çekiyor Kurt Bey. Bak, o adamı bana vermezsen ben zorla almasını bilirim.
Sakin ol Ali. Bir sakin ol ya. Ne zaman, nerede oldu bu iş?
Ben soru dinlemeye gelmedim Kurt Bey. Sorularımın cevabını almaya geldim. Bütün cevaplar da senin adamında.
Bu şerefsiz mi?
Ta kendisi. Anlat. Senin amirin kim? Ha? Konuş. Kimden aldın talimatı? Sahibin kim senin ha? Kim verdi bu emri sana?
İstersen al git konuştur. Ya da aşağı indirelim konuşturalım.
Aşağısı maşası yok. Bu herif şimdi burada her şeyi anlatacak. Konuş!
Konuş. Anlat.
Benim mesleğim gerektiğinde bildiklerini unutmak. Hepsini unuttum.
Öyle mi? Hatırlamana yardımcı olayım. Anlat. Kardeşimin cüzdanını niye çaldın? Kardeşimle ilgili ne biliyorsun? Bu acı hatırlamana yeterli olmadı. Bir daha deneyelim. Anlat dedim lan, anlat! Konuşmazsan öleceksin. Bunu biliyorsun değil mi? O zaman anlat! Ne duruyorsun?
Unuttum dedim ya.
Bir hastaneye kaldırın bu herifi.
Unuttun mu? Bu teşkilat hainleri hastanede değil, tabutta yatırmak için kuruldu.
Bu herifin sahibi kim Kurt Bey? Ölümü pahasına susmaya kim ikna etmiş olabilir?
Bunların ağzı mezar oluyor Ali. Sana demiştim teşkilata sızmalar var diye. İşte bu da onlardan biri. Kaç tanesini yakaladık. Ama hiçbiri tek kelam etmedi.
Eskiden olsa hainle sadık olanı anında ayırt ederdin. Şimdi gözlerin buğulanmış Kurt Bey.
Senin gibi elemanım yok artık Ali. Üstelik bir de senin bu anlamsız suçlamalarınla uğraşıyorum. Evet, benim gözüm belki bulandı ama sen hiç görmüyorsun. Her şeyi unuttun değil mi? Babanın en yakın arkadaşım olduğunu, kardeşinle birlikte bana emanet edildiğinizi, ailenizin eksikliğini hissettirmemek için nasıl çırpındığımı, o yuvayı eviniz yapabilmek için her gün yanınızda olduğumu, bütün ihtiyaçlarınızı karşıladığımı.
Artık biz diye bir şey yok Kurt Bey. Ben varım. Ve senin nezaretinde kaybolan kardeşimi arıyorum. Senelerdir.
Şimdi de bunun için mi suçluyorsun beni Ali? Süleyman kaybolduğunda birlikte yıkılmadık mı? Yıllarca onu bulmak için beraber çabalamadık mı? Bak, Erniko ile adamlarını öldürdün. Seni müebbetten kurtarmak için her türlü riski göze aldım. Bütün bunları unuttun şimdi değil mi?
Hiçbir şeyi unutmadım Kurt Bey. Ben sadece kardeşimi bulmak istiyorum. Bütün amacım bu. Ve bunun için her şeyi yaparım.
Yap Ali, yap. Her şeyi yap. Ben de yaparım. Ben kardeşinle buluşmanı istemez miyim? Her şeyi yap. Ama benden şüphe etme. İşte buna asla tahammül edemem. Sana öğrettiklerimi unutma Ali. İnsan bir kez hedefi ıskalarsa bir daha asla isabet ettiremez. İnandı. İnandı inanmasına ama cüzdan da onda kaldı.
Şu an için pilotun peşinde polisler var. Pilotun cüzdanı görmesi mümkün değil.
Doğru. Cüzdanla sonradan ilgileniriz. Şu parmak izi işi ne oldu?
Hallettik. Pilotun parmak izleri silindi. Zaten siz bunu test etmiştiniz efendim. Pilot sizi gördü, tanımadı. Artık Ali ile pilotun birbirine kavuşması bir tehlike arz etmeyebilir.
Olsun. Gene de riske giremem. Pilot, Erniko ile beni gördüğünde beş altı yaşlarındaydı. Hatırlamadı evet. Ama ya hatırlarsa? O yaştaki hatıralar rahatlıkla tetiklenip geri çağrılabilir. Ali ile pilotun bildikleri bir araya gelirse bizi saklayacak örtü kalmaz Can.
Tamam, tamam. Şu aracın önünde duralım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Ben de gecemi neşelendirecek birini arıyordum.
Ben size bir şey soracaktım.
Sor, sabaha kadar sor. Herkes cevabını merak etmediği soruları bize sorar zaten.
Yok, öyle bir şey değil. Bu cüzdanın üstünden sizin parmak izleriniz çıktı. Sahibini tanıyor musunuz?
Polis misin sen? Bak ben burada yasal olmayan bir şey yapmıyorum. Sadece eğleniyorum. Sabıkan var diye hiçbir şeyle suçlayamazsın beni. Hem suçüstü yakaladın mı? Yo.
Hayır, hayır. Polis falan değilim ben. Bakın, yıllar önce kaybettiğim kardeşimi arıyorum. Bu cüzdan ona ait. Eğer bana yardımcı olabilirsen, bana çok büyük bir iyilik yapmış olursun.
Yani bir sürü müşterim var. Kimisiyle düzenli, kimisiyle tek sefer görüşürüm. Çok cömert beyefendiler. Cüzdandan istediğin kadar para al derler. Demek ki senin kardeşin de onlardan biri. Ücretimi alırken cüzdanın üstünde parmak izlerim kalmış olacak. Ama bu cüzdan kime ait hatırlayamadım.
Hiçbir şey hatırlamıyor olamazsın. İyi düşün.
Birlikte çıkalım mı? Biraz konuşuruz, belki hatırlarım.
Bak.
Ne yapıyorsun sen burada? Hiç utanman yok mu senin?
Sevda, senin ne işin var burada?
Şuna bak ya. Asıl senin ne işin var?
Sen kimsin?
Karısıyım canım. Yeni evlendik.
Abo! Nasıl oldu da ilk günden adamı kaçırdın?
Bana bak seni gebertirim.
Sevda, tamam sakin.
Hep aynı terane. Kocalarınızı zapt edemezsiniz, sonra da suç bizde.
Şuna bak ya. Terbiyesiz!
Sevda tamam sakin. Bir sakin ol da anlatayım.
Neyini anlatacaksın ya? Neyini anlatacaksın? Gecenin bir yarısı böyle neydi belirsiz bir kadınla burada oturuyorsun Ali. Ya senin hiç mi utanman yok? Sana boşu boşuna mı hoca diyorlar? Ya ne işin var senin burada?
Sevda.
İstediğini vermiyor mu bu adam? Gel birlikte çıkalım. Ne kadar istiyorsan iki katı. Ulan şu güzelliğe bak be. Afet afet. Ne kadar istesen azdır be güzelim. Gel.
Ne yapıyorsun be?
Hayırdır lan? Ne oluyor? Belanı mı arıyorsun kardeşim?
Ben aramıyorum da siz buldunuz bile.
İyi hadi bakalım.
Ali!
Sevda sen orada kal.
Ali dikkat et!
Hadi Sevda gidelim.
Ya böyle kurtulamazsın benden. Ne işin vardı burada?
Sevda, söyledim ya sana. Kardeşimin cüzdanından parmak izi araştırması yapıyorum.
Hadi ya. Ya daha iyi bir bahane bulamadın mı Ali gerçekten?
Bahane mi? Bahaneye ihtiyacım mı var benim? Bir dinlesen anlayacaksın.
Hı?
Arkadaşım Yakup aradı. Kardeşimin cüzdanının üstünden bir tek içeride konuştuğum kadının parmak izi çıkmış. Ben de onunla konuşmaya gelmiştim.
Ya sana bir de o kadar saydırdım. Kusura bakma, ne bileyim öyle görünce şey sandım. Kardeşin de çapkınmış yani. Yoksa ne iş olur böyle kadınlarla? E biliyor muymuş bari kadın?
Hayır, maalesef hiçbir şey hatırlamadı. Dışarı biraz çıkalım belki bir şeyler hatırlarım dedi. O sırada sen geldin.
E Ali sen de. Hatırlasa hatırladın mı diyecekti. Bulmuş senin gibi yakışıklı adamı tabii ki de götürmek isteyecek. Neyse. Hadi yürü eve gidelim. Hadi.